Hayatınızda hiç bunu yapıyorum ama açıklamak zorundaymışım gibi hissediyorum dediğiniz oldu mu? Sanki bazı tercihler ancak savunursak kabul edilebilir gibi. Oysa kimseye zarar vermeyen, sadece hayatı kolaylaştıran şeyler var ve hala garip karşılanıyorlar. Bu videoda bence artık normalleşmesi gereken 5 şeyden bahsedeceğim. İlk madde yalnız olmayı seçmek. Tek başına yaşamak, tek başına tatile çıkmak, tek başına kafeye ya da sinemaya gitmek. Hala birçok insan için yalnızlık bir eksiklik gibi algılanıyor. Sanki yanında biri yoksa bir şeyler yolunda değilmiş gibi. Oysa yalnızlık her zaman mutsuzluk değildir. Bazen bilinçli bir tercihtir. Kendi alanını korumak, kendi ritmini yaşamak, kimseye ayak uydurmak zorunda kalmamak. Bunlar yalnızlığın karanlık değil, sağlıklı taraflarıdır ve bunun normalleşmesi gerekiyor. İkinci madde çocuk sahibi olmamak. Çocuk istememek, şu an istemiyorum demek ya da hiç istememek. Bunlar hala sorgulanan kararlar. Oysa çocuk yapmak bir görev değil, bir zorunluluk değil, bir hayat planı. İstemeyen insanların bunu savunmak zorunda kalmaması gerekir. Çocuk sahibi olmadan da mutlu, anlamlı, dolu bir hayat mümkündür. Bu tercih kimseye açıklama borcu doğurmaz. Üçüncü madde iş değiştirmek ya da kariyerden vazgeçmek. Bu iş bana göre değil demek, başladığım bir yolu yarıda bırakmak, yeniden başlamak. Toplumda bunlar çoğu zaman kararsızlık ya da başarısızlık gibi görülüyor. Ama insanlar değişir, ihtiyaçlar değişir, hayattan beklentiler değişir. Hayat boyu tek bir mesleğe, tek bir kimliğe mahkum değiliz. Bunu normalleştirdiğimizde insanlar kendilerini daha az suçlar. Dördüncü madde bazen hiçbir şey yapmamak. Evde tüm gün yatmak, plan iptal etmek, bugün canım istemiyor demek. Sürekli üretmek zorunda değiliz. Sürekli motive olmak zorunda değiliz. Boşluk tembellik değildir. Bazen iyileştiricidir. Dinlenmenin, durmanın, yavaşlamanın da normalleşmesi gerekiyor. Beşinci madde mesajlara hemen dönmemek. WhatsApp'ta online görünüp cevap vermemek, mesajı görüp akşam cevaplamak, şu an konuşmak istemiyorum demek. Herkesin her an erişilebilir olması normal değil. Ulaşılabilir olmak, müsait olmak anlamına gelmez. Anında cevap vermemek ilgisizlik değildir. Bu bir sınırdır. Normalleşmesi gereken şeyler var çünkü normalleştiğinde insanlar kendini savunmak zorunda kalmaz. Daha az açıklama yapar, daha az suçluluk hisseder, daha rahat yaşarız. Belki de mesele herkesin aynı hayatı yaşaması değil, farklı hayatlarında normal kabul edilmesi. Bu maddelerden hangisi sende en çok karşılık buldu? Ya da sence normalleşmesi gereken başka ne var? Yorumlarda konuşalım.